Merhaba İşimin Uzmanıyım seyircileri. Tekirdağ Çorlu'dayız. Karşımızda Ramazan Bey var. Verdiğimiz hizmetlerden bahsedeceğiz. Çarka yönetim hizmetlerindeyiz, temizlik hizmetlerindeyiz. Ama onun öncesinde ekran başındaki izleyicilerime Ramazan Bey sizleri kısaca tanıtmakla başlamak istiyorum. Buyurun.
Tabii ki hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ayaklarına sağlık. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ramazan Adıgüzel. Karadeniz çocuğuyum. 23-24 yıldır da Trakya'da yaşıyorum. İlkokul, ortaokul ve lise hayatım burada geçti. Üniversite hayatım Bolu ve İzmir'de sonlandı. Üniversite bittikten sonra neler yapabilirim diye düşündüm. Mesleğimi tercih etmedim ve yönetim şirketi kurdum kendime. 2015 yılından bugüne de yönetim ve temizlik şirketinde CEO'luk yapıyorum. Yönetim kurulu başkanlığı yapıyorum. Çarka Yönetim Şirketi 2015 yılında kuruldu. 7 yıllık bir şirket. Şu anda 4 şubesi olan, sadece Trakya'da değil, bazı illerde de sürdürdüğümüz hizmetler bu. Yönetim, temizlik biliyorsunuz zaten adı üzerinde kurumsal da yapıyoruz.
Öncelikle yönetim hizmetinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu süreç nasıl ilerliyor? Verdiğiniz hizmetler nelerdir? Sonrasında da temizlik sektöründen biraz konuşalım.
Tabii yönetim binalarımızın bizi önce tercih etmesi. Yani kimle çalışmasını, kimlerle çalışmak istediklerini tercih etmelerinden sonucu ortaya çıkıyor. Varsayalım ki bizi tercih ettiler. Biz gidip binanın toplantısını yapıp neler yapabileceğimizi, nasıl bir hizmet verebileceğimizi bir yıl içerisinde, ne gibi hizmetlerle onları memnun edebileceğimizi anlatıyoruz. Bunun için neler var? İşte asansör bakımı, peyzaj bakımı, binanın genel bakımı sorunu, hidroforu, çatısı, uydusu, merkez sistemi, aklınıza ne geliyorsa bütün hizmetleri tek bir çatı altında toplayıp verdikleri sadece aidat çizelgesinde yürütmesi. Ekstra bir masraf ödemeden, yani insanların aslında bütçesini düşünerekten yapıyoruz bu işi. Düşünsenize şirkette çalışmıyorsunuz, kendi içerisinizde, bünyenizde bir yönetim var.
Ve çatı sorunu var, ekstra bir usta getiriyorsunuz. Hidrofor sorunu var, ekstra bir usta getiriyorsunuz.
Evet.
Vesaire, bunu uzatabiliriz. Bunlar ekstra bir külfet. Bunları daha minimum seviyeye çekmek için şirketleri tercih etmeleri bence daha uygun diye düşünüyorum. Bu yüzden de yönetim sadece bizim için değil, bizi tercih etmeleri için söylemiyorum. Yönetim firmalarını tercih etmeleri aslında onların işini daha rahat, daha kolaylaştıracak diye düşünüyorum.
Bir de temizlik hizmetimiz var. Şu an en önemli nokta aslında temizlik.
Aynen.
Korona dönemini ne kadar biraz daha atlatmış olsak da bu dönemde size sağlıkçılar kadar büyük bir pay düştü. Temizlik hizmetinden biraz daha fazla detaylı bahsetmek istiyorum Ramazan Bey.
Temizlik, evet, öncelik zaten her şeyden önce temizlik. Bu yönetimden sonra gelecek ya da belki de önce gelecek şeylerden bir tanesi. Temizliği tercih etmelerinin sebepleri de şu olmalı bence. Ya da ben hangi şirketlerle çalışıyorum, bunları bilmeleri önemli. Malum 1,5 yıldır dünya üzerindeki olan bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bizim verdiğimiz hizmetler sadece bina, daire değil, kurumsal her yere veriyoruz. Vermeden önce de anlatıyoruz. Belgelerimizi gösteriyoruz. İşte ürünlerimizin sertifikalarını gösteriyoruz. Ve bunun bir yıl boyunca garantisini veriyoruz. Herhangi bir doğacak her şeyden kaynaklı. Bu pandemi sürecinde dezenfektan, ilaçlama, kimyasal yönetimi biz şirket olarak verebiliyoruz bence. Bu da bizim için çok çok ama çok güzel bir şeyler. Yani çok güzel. Bu pandemi sürecini çok iyi atlattık bu süreci ve insanlara da yardımcı olduğumuzu düşünüyorum. Önce ben kendim deniyorum. Kalıcılığı ne kadar ve bu kullandığım ürünler insan temas ettiğinde herhangi bir sıkıntı yaratıyor mu, olur mu diye. Ya, kesinlikle.
Kokusu.
Şimdi astım hastaları var.
Evet.
Kokular bu konuda etkilenecek insanlar. Öncelikle bunları kendim denediğim için gönlüm rahatlıkla iletebiliyorum. Değil mi? Kullanabilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Problem yok. Ki zaten kullandıktan sonra anlayabiliyorlar. Ne kadar kaliteli, ne kadar iyi olduğunu anlayabiliyorlar. Bu da beni gururlandırıyor aslında. Kimlerle çalıştığımı gösteriyor. Kaliteli insanlarla çalıştığımı gösteriyor. Ben perdenin arkasıyım aslında. Şu anda ekran önünde olabilirim ama perdenin arkasıyım.
Evet.
Perdenin öndeki arkadaşlarım, sahada çalışan arkadaşlarım bunları çok iyi görüyorlar. Pandemi sürecinde herkes evde yatarken bizim sektördeki bütün çalışan arkadaşlarımız bu sahada hizmet verdiler.
Evet, çok doğru.
Ve şükürler olsun şu anda sadece bir kişi haricinde şirketimizde pandemiyle atlatan, korona geçiren kişi de olmadı. Yaklaşık 80-84 tane çalışanımız var sanırım. Daha fazla olabilir bu. Onlar bir eğitimden geçiyorlar. Öncelikle işe aldığımız arkadaşlar eğitimden geçiyorlar. Yaklaşık 40 günlük bir eğitim alıyorlar. Hem görsel eğitim alıyorlar hem uygulamalı eğitim alıyorlar. Sonra bir sınava tabi tutuluyorlar.
Hı hı.
Eğer o sınavı geçtikten sonra da şirketimizde çalışmaya başlıyorlar. Çünkü ürünlerimiz o kadar kaliteli ki neyi ne kadar Hangi dozajda kullanması gerektiğini öğrenmeleri gerekiyor.
Evet, bu çok önemli.
Kesinlikle. Türkiye'nin her tarafında hizmet verme gücüne sahibiz ve veriyoruz da. Veriyoruz. Bu konuda da çok rahatız. Ekibimiz bu konuda eğitimli, donanımlı, rahat bir şekilde, gönlüm rahat bir şekilde gönderebiliyorum.
Birçok kişi sizleri tanıyor, sizlerden hizmet aldı. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize ve sizden hizmet alan kişilere buradan neler söylemek istersiniz Ramazan Bey? Son sözlerinizi alalım.
Süper. 7 yıldır bu hizmetin içerisinde, 7 yıldır beni yalnız bırakmayan, öncelikle az önce söylediğim gibi ben perde arkasındayım, perde önde olan çalışan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ve bizi tercih ettikleri için 7 yıldır bırakmayan müşterime çok teşekkür ederim. Bilinçli çalışan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Benim müşterimin tamamına yakın bilinçli insanlar. Ne istediğini, ne yapmak istediklerini çok iyi biliyorlar. Tercih ettikleri firmayı gördüğümüzde bu aslında ortaya çıkıyor. Çok teşekkür ederim onlara. Ve ben şuradan bir küçük de olsa mesaj vermek isterim. İlla bizimle çalışmak zorunda değil kimse. Ama aldığınız ürünlerin ve hizmetlerin belgelerini isteyin, bakın, araştırın. Hemen bu uygundur diye gitmeyin. Bizim insanlarımız bu yönde çok fazla geri kaldık maalesef. Araştırma yöntemine girelim. Herkesin bir telefonu vardır elinde herhalde. Google'a girip ya da işte ne bileyim diğer mercalara girip bakabilirler. Baksınlar, araştırsınlar, bizzat gelip görüşsünler. Aklına yatıyorsa alsınlar hizmetleri. Bizim de şirketimizin çalışma prensibi bu şekilde. Diğer arkadaşları bilmiyorum ama biz böyle çalışıyoruz. İzleyen herkes de bence böyle yapmalı diye düşünüyorum. Malum büyük bir dersten geçtik 1,5 yıldır pandemi sürecinde.
Evet, çok doğru.
Bunu bir daha tekrarlanmaması adına ya da tekrarlanırsa minimum seviyelerde zarar görmemesi adına bilinçlendirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Yani maliyete biraz daha önem göstermemek gerekiyor burada.
Kesinlikle.
Çünkü küçük maliyetler demek tabii ki büyük zararlar getiriyor ve sonrasında tekrar bu işi bilenden aldığımızda aslında bir önceki maliyetimiz zaten boşa gitmiş oluyor.
Büyük zararlar gösteriyor.
Daha fazla cebimize de zarar vermiş oluyor.
Kesinlikle.
Burada zaten sizler eğitim aldığınız için ve gerekli eğitimlerden geçtiğiniz için de bir çay kahveye bile uğradıklarında sizlerden bilgi alabilirler.
Kesinlikle.
Yani bu hizmeti burada veremeyecek ekip arkadaşınız yok.
Kesinlikle. Yok.
O yüzden yolu düşen herkesi aklına bir şey takıldığında temizlik veya yönetim hizmetinde size fikir almak için bile uğrayabilirler.
Yok. Vallahi kapımız herkese açık. Yani sadece hizmet için değil, çay içmeye, sohbet etmeye, bilgi almaya da gelebilirler. Yani biz gün içerisinde yaklaşık 150-200 tane müşteriyi burada ağırlayabiliyoruz. İki ofisimizde ağırlayabiliyoruz. Sadece bunlar iş vermek için gelmiyorlar. Bilgi danışmak için geliyorlar. İşte kendi yönetimlerinin sıkıntı yaşayıp bizlerle nasıl sıkıntısını çözebileceklerinin danışmasını alıyorlar. Bunun karşılığında ücret de ödemiyorlar. Yani sohbetimizi yapıyoruz, çayımızı kahvemizi içiyoruz ve herkes olması gereken yerlere gidiyor. Bu yüzden tercihlerini çok güzel yapmalılar. Bizim kapımız açık. Buyursun gelsinler.
Herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere Ramazan Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için ve verdiğiniz bu profesyonel hizmetten dolayı.
Buyursun gelsinler. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Başka bir programda da görüşmek dileğiyle.
Umarım görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.